Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere inanılmaz yapımı pratik ama çok lezzetli olan un kurabiyesi tadında perişan kurabiye yapacağım. Yoğurma kabımızın içerisine yüz yirmi beş gram margarin, oda ısısında olacak arkadaşlar. Yarım su bardağı sıvı yağ, bir tane yumurta. Siz tereyağı da kullanabilirsiniz. Bir su bardağından iki parmak eksik pudra şekeri ve iki yemek kaşığı yoğurdumuzu ekleyip el çırpıcısı ile güzelce çırpalım. Daha sonra içerisine bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya, üç buçuk su bardağı un ekleyelim. Unumuzu yavaş yavaş yoğurdukça eklemenize hiç gerek yok. Gördüğünüz gibi ben hepsini bir anda ekledim ve yavaş yavaş yoğuruyorum arkadaşlar. Güzelce yavaş yavaş yoğurarak özlü bir hamur elde edelim. Hamurumuzu yoğururken ele yapışıyor. Gördüğünüz gibi sağ elim ama sol elim temiz olduğu için yapışmıyor. Bu yüzden ellerimizi yıkadıktan sonra hamura şekil verelim. Yarım su bardağı damla çikolata, yarım su bardağı üzüm, bir su bardağı fındık, fıstık, cevizi blenderdan geçirelim arkadaşlar. Hamurumuza ekleyelim ve güzelce yoğuralım. Şu anda hamurumuz hazır. Bilmeyenler için söylüyorum, bu pratik bilgi de aklınızda bulunsun arkadaşlar. Tepsinize birkaç damla su serpiştirdikten sonra yağlı kağıdı tepsiye sererseniz eğer yağlı kağıt asla kaymaz. Hiç özenmeden arkadaşlar parçaları kopartıp kopartıp aralıklı dizin. Bakın gördüğünüz gibi hiçbir şekilde elimle şekil vermeden parçayı kopartıp hemen diziyorum. İnanılmaz basit ve pratik bir kurabiye arkadaşlar ve çok bereketli. İki tepsi elde ettim ben. Önceden ısıtmış olduğumuz alt üst ayarlı fanlı fansız fark etmeyen yüz seksen derecelik fırınımızda on beş dakika boyunca pişirelim. İlk sıcağı geçtikten sonra patates salatası ya da kısırın yanında afiyetle yiyebilirsiniz. Umarım beğenirsiniz. Afiyet olsun.